Evet, maalesef ki bu malumun ilamıdır. Daha önce hep söyleniyordu işte yediğimiz içtiğimiz her şey İsrail kökenli diye. Fakat bunun şöyle bir komplo teorisi olduğu da dillendiriliyordu yanı sıra. Fakat bugün terörist başı Netanyahu bunu açıkça ifade etti. Dolayısıyla yani sağlık alanında olsun, teknoloji alanında olsun, sosyal medya alanında olsun, hangi alanda olursa olsun kesinlikle mesafe koyduğumuz zaman hem maddi hem manevi çok faydalı sonuçlar elde edebiliyoruz. Özellikle gıda ve ilaç noktasına gelecek olursak bunları zaten biliyoruz. Birçok şirket küresel e, Siyonist örgütleriyle ilişkili bize birçok e, yan etki de sunuyor. Yanı sıra o yan etkileri gidermek için de tekrar kendilerince bir tedavi sunuyorlar. Biz bu alan için de kesinlikle geleneksel ve tamamlayıcı tıpı çok önemsiyoruz. Hem doğal beslenme açısından hem e, Türkiye'de üretilen bitkilerle tedavi noktasında hem daha ucuz ve sürdürülebilir tedaviler noktasında gayret göstermemiz gerekiyor. Biz yani doktorlar olarak kesinlikle bu alanda yoğunlaşıyoruz, çalışıyoruz. İnşallah yani toplumumuz da bu noktada daha çok bilinçlenir ve hem Siyonizm açısından hem de sağlığımız açısından güzel sonuçlar elde edebiliriz.